Merhaba, yerli üretimimiz olan Duka marka duvar kağıtlarının Modern Mood serisi kataloğundan size bahsedeceğim. Kağıdımızın yüz altı santim eni var. on beş nokta otuz altı metre boyunda, on altı metre karelik rulolar halinde satılmakta. Altında kraft kağıda sahip bu ürünümüzde. Solvent yok, tamamen su bazlı boyalar kullanılarak üretiliyor ürünlerimiz. Vinil yüzey. Bu ürünümüzde de, e, böyle geometrik şekillerin olduğu, sanki bir kilim deseninin olduğu bir kumaş havasında yine çok şık, güzel bir ürün. Kendi içinde renkleri söz konusu. Böyle daha yavru ağzı renklerinde çok şık, çok güzel bir ürün. Ve kendi içinde yine şöyle turkuaz rengin olduğu çok güzel bir kombin. Vinil yüzeye sahip olduğu için ıslak hacimli mekanlarda da kullanılabilir. Banyolarda, mutfakta da kullanılabilir. Böyle kahverengi var. İç mekanda kullanım alanı sonsuz. İstediğiniz her yerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ürünleri. Mekanınıza ve size çok ayrı güzel bir değer katabilecek çok özel bir seri Modern Mood. Teşekkür ederim.